Tonight, I'd lie for you, baby. Honestly, honestly, honestly.
Herkese günaydın. Yine kalktık gidiyoruz. Balona binmeye. İnşallah <laughs> binemesek de çekeceğiz. Yine bir deneme. İnşallah fail olmaz. Görüşürüz.
You got it right this time. Nothing is out of line. You know I'm wasted thinking about it. You got it right this time. Nothing is out of line. You know I'm wasted thinking about it. Tonight, I'd lie for you, baby. Honestly, honestly, honestly. Honestly, honestly.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Avanos'tayız. Dünkü çekim yaptığımız yerde kimse yok.
I see the world through eyes covered in ink and bleach.
Sessiz, sakin. Kuş uçmuyor.
Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Ben yerinde olsam sabah gelirim.
I love everything. Fire spreading all around my room.
Kimse yok ya.
My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Börek, börekçi de var. Günaydın.
Tape my eyes open to force reality.
Evet. Hayvanlar çok güzel.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
Ama sallanmıyor.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days.
Hadi.
Sometimes I can't tell if my body belongs to me.
Geçmiyor ki.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Ekmek atsam yerler mi? Aa vallahi yiyorlar.
I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension.
Yiyor yiyor. Oo ne güzel yiyor.
Devils hide behind redemption.
Dur kaldırıyor.
Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen.
Ne atmayın, niye atıyorsunuz?
Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out.
Şu beyazı atıyor.
Onun şunun kanatları niye öyle? Aa o şunun. Ana yavru da var. Aha.
Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Counting my The four-leaf clovers in my locket.
Canan!
Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep.
Canan! Kimse yok. Saman köprü bomboş. <laughs> Ama sallanmıyor.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
Ama sallanmıyor.
I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Köprüde bir tek biz varız.
I love everything.
Harbi mi? Ama kola yok.
Marketten ekmek alacağız mı?
Ana biz köprüde şuradan indiydik. Bu köprü devam ediyormuş öbür tarafa doğru.
Parkı da yok.
Hadi geri dönelim. Yok, burası sallanmaz. Buranın bir aksiyonu yok.
Oynuyor lan, burada oynuyor biraz da. Tabii orada gibi değil.
Gidiyor muyuz?
Ha, geçtik.
Hiç aksiyonlu geçmedi.
<laughs>
Dün neydi ya? Dün berbattı. O ne? Ama çok millet vardı ya.
Millet belki de ondan sallanıyor ha. Sallamayın diye bağırıyor millet.
Sallamayın lan. İyi de böyle bir heyecanı yok ki ya. <laughs>
Çok sallıyorlar.
İnşallah biz buradan gitseler de hepsi de biz de kurtulsak almış olur.
Ben gene yamulmaya başladım.
Dur baban gelince söyleyeyim onu.
Amcanın dedim oradan. Yeşil şey.